Rüyada morarma görmek yaşanacak aksiliklere işaret eder. İş adamları için gümrük mallarında sıkıntılar olacağına, bazı eşyaların kaybolmasına, huzursuz ve stres içinde geçecek bir sürece işaret eder. Bu rüya kısa süreli bir hastalık yaşanacağına, sağlık konusunda bazı problemler olacağına, bu nedenle dikkatli olunması gerektiğine de tabir edilir. Rüyada bir yere çarpan ve vücudunda morarma gören kişi kendisinin mutsuz olmasına sebep olan ve çok üzen birini bayatından çıkaracağına, mutlu olduğu günlere kavuşacağına işaret eder. Rüyada bacaklarda morarma görmek. Rüyada bacaklarda morarma görmek çok fazla çalışmaya ve çaba göstermeye ancak tüm bunların karşılığının alınacağına, yöneticiler tarafından takdir görmeye delalet eder. Genel olarak bu rüya fiziksel açıdan çok yorgun hissedilecek bir dönem yaşanacağına, ayrıca eğitim bayatında olan gençlerin sağlık alanında ilerleyeceğini ve başarılı olunacağına tabir edilir. İş alanında hızlı ilerlemeye, başkalarına faydalı olacak buluşlar yapmaya, projeler geliştirmeye delalet eder. Rüyada burun morarması görmek. Rüyada burun morarması görmek rüyayı gören kişinin yanlış çevrede olduğuna, kendisine zararı dokunacak kişiler ile arkadaşlık yapıldığına, dostluklar kurulduğuna işaret eder. Rüyada burnun aniden morardığını görmek ise kişinin canını sıkacak haberler almaya ve canını sıkılacağı konuların gündeme geleceğine, üzüleceğine ve mutsuz olacağına delalet eder. Ayrıca bu rüya kişinin sevdiği birine karşı duyduğu güvensizliği ortaya çıkaracağına ve hem rüya sahibinin hem de değer verdiği kişinin üzüleceğine işaret eder.